Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahsurun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol men bâgi bâgi belagat, ol mahsenu fazlu saadet, ol anneli bi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn. İnnemâ yetezekkeru ulul elbâb. Sadakallahu azim. Ve bellana Rasuluhul kerim ve kâle mehâluguna ve razukuna ve mevlana mineşşâkirîne şâhidîne bi kalbin selim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimiz pazartesi günü okullar açılacak. Bunun neticesinde çocuklarımız okula gidecek. İşte bu okula giderken öğrendikleri ilmin sevabı, faydası, menfaati inşallah bu cuma dersimizde elimizden geldiği kadar bunu anlatmaya çalışalım inşallah. Okuduğum Zümer suresi 9. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. İnnemâ yetezekkerul elbâb. Ey Muhammed, ey Allah'ın Resulü, bakın Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi 4 defa Muhammed diye geçer. Ama onun haricinde her ayette kul mesela, ey Muhammed sen söyle manasındadır. Yani her ayette, her sayfada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ismi defalarca geçiyor değerli kardeşlerim. Her ayet-i kerimede. İşte burada da de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Şimdi çocuklarımız okula gidecek, bir şeyler öğrenecek, öyle mi? Tabi bu öğrendiği şey de Allah rızası için öğrenecek. Bakın bütün vaazımda üzerinde duracağım şey bu olacak. Okuduğunu Allah rızası için okuyacak. İkra, Kur'an-ı Kerim'in ilk ayet kerimesi. İslam'daki ilk ayet okudur. Ama nasıl okuyacak? Bismi Rabbike. Allah'ın adıyla okuyacak. Evet.
Okuyacak ama Allah'a isyan edecek. Bunu istemiyor dinimiz. İkra bismi rabbike. Allah'ın adıyla okuyacak. Şimdi benim bu sohbetimdeki ana fikir bu. Okuyacağız, en güzel yerlere geleceğiz ama Allah'ın adıyla okuyacağız. Okuduğumuzu Allah rızası için okuyacağız. Bunu izah etmeye çalışacağım ders boyunca. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür diyerek Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede okumayı bize teşvik ediyor. Hoca ben okumayı bilmiyorum, yaşlandım, ne olacak? Biraz sonra okuyacağız. Ya okuyan ol, ya okutan ol, ya bunları seven ol, ya bunlara destek ol ama beşincisi olma, helak olursun diyecek. Tamam, senden geç olabilir, okuyamayabilirsin. Bilmediği için okutamayabilirsin, öyle mi? Bunlara maddi yönden yardımcı olamayabilirsin. Ama ne yapacaksın? En azından bunları takdir edeceksin. Ya ne güzel okuyorlar be, öyle mi? Bunları okutandan, bunlara destek olandan Allah razı olsun diyeceksin. Beşincisi olma. Nedir beşincisi? İşte bunlara karşı gelmek. İmam Hatipler niye açılıyor? Kapatılsın. Niye Kur'an-ı Kerim dersi var? Niye Peygamberin hayatı dersi var? Niye o ders var? Niye bu ders var? Değil mi? Adam şu anda açık açık gavurluğunu yapıyor değerli kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Düşmanınızın silahıyla silahlanın. Ya Resulallah, biz hangi silahla silahlanalım? O zamanki en güzel silah ok imiş. O zaman ok ile silahlanın. Şimdi en büyük silah ne değerli kardeşlerim? İlim, teknoloji, değil mi? Bununla silahlanacaksın. Gavur seni teknolojide, ilimde, irfanda, her şeyde geçiyor. Sen de ona göre tedbirini alacaksın. Adam eline telefonu alıyor, İslam'a hakaret ediyor, Allah'a küfür ediyor. Sen de eline telefon alacaksın, ayet-i kerime paylaşacaksın, hadis-i şerif paylaşacaksın, güzellikler paylaşacaksın. En basitini söylüyorum. En basitini söylüyorum. Gavur sana nereden saldırıyorsa sen de ona oradan saldıracaksın. Telefonda olduğu gibi mesela. Evet. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilime çok önem veriyor. İmam Maturidi amelde, itikatta mezhebimiz imamlarından şöyle buyuruyor. İlim bulunduğu kimseden cehalet, şüphe, zan ve yanılgıyı gideren bir sıfattır. Hocam öğreneceğiz. Peki nasıl öğreneceğiz? İşte böyle öğreneceğiz. Şimdi biz size demiyoruz ki herkes hoca olsun gelsin burada vaaz versin. Bunu yapamayız zaten.
Ama en azından dinini yaşayacak kadar bilgi bilmek zorundasın. Abdest almayı bileceksin, namaz kılmayı bileceksin, 32 farzı bileceksin. Öyle mi? 54 farzı bileceksin. Namazın vaciplerini, sünnetlerini, müstehaplarını bileceksin. Sen Müslümansın. Bunları öğrenmek zorundayız. Ama maalesef öğrenmemiş. Niye? Ya hocam işte işimiz vardı, gücümüz vardı falan da fistan. Ne buyuruyor? El ilm minel mehdi ve lahti. Tam okuyamadım herhalde. İlim talep etmek beşikten mezaradır. Yaşı yok bunun. Hoca kafa kalınlaştı, şöyle oldu, olsun gel. O rahleye otur. O Kur'an-ı Kerim'i al. Hoca de bana Kur'an-ı Kerim öğret. Öyle mi? Cüzden başla, velev ki okumaya ama o sevap alırsın. Evet. O yüzden bunun yaşı sınırı yok değerli kardeşlerim. Öğreneceğiz. Öğrenirsek sevabı bize. Okuduğum az önce İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezi alleme bil kalem. Allemel ihsane ma lem insane ma lem ya'lem. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbike. Allah'ın adıyla okuyacağız. Çoluk çocuğumuz okula gidecek. Doktor olacak, mühendis olacak. Ondan sonra ne olursa olsun öğretmen olacak ama bismi rabbike ile olacak. Bunu atladığı anda çocuk organ çalan bir doktor, öyle mi? İnşaatta malzeme çalan bir mühendis, başka ne diyordu? Üçkağıtçılık yapan bir muhasebeci, bunu çoğaltabiliriz. Niye? Çünkü bismi rabbike atladığı için. Her meslek bizim ihtiyacımız, her mesleğe ihtiyacımız var. Hani biz demiyoruz ki herkes gitsin hoca olsun, imam olsun. Doktor da olsun, öğretmen de olsun, mühendis de olsun, öyle mi? Şoför de olsun, tamirci de olsun. İlla okuyacak diye bir kural da yok. Bakın bunun da altını çiziyorum. Çocuklarımızı zorlamayın. Bizim araba tamircisine de ihtiyacımız var. Bizim boyacıya da ihtiyacımız var. Kalıpçıya da ihtiyacımız var. Yoksa hayat devam etmez. Şimdiki sistem çocuğu o kadar sıkıyor ki aman oku üniversite bitir. Yoksa hayatın sonu. Değil mi? Emrah'la biz ilkokulu beraber. O da geçiniyor, ben de geçiniyorum. Öyle mi? Rızk veren Allah'tır. Dolayısıyla bunun da aklıma gelmişken altını çizelim. Altını çizelim. İlla okuyacağız diye bir kural yok. Her mesleğe ihtiyacımız var. Yeter ki hakkıyla mesleğini yapsın. Hatta şu zamanda ustalar, meslek erbabı, işte marangozu, kaynakçısı, sucusu, kaportacısı, ustası, inşaatçısı artık ne varsa inan ki memurdan çok kazanıyor. Eğer para için okutuyorsan çocuğunu, para için okutma. Şu devir için söylüyorum. Ha 5-10 sene sonra devir değişir, ayrı mesele. Yani şu devirde okuma artık bitti.
Çünkü öbür para kazanmak istiyorsan, bakın altını çiziyorum. Çok para istiyorsan okumanın işin yok. 20 sene 25 sene okuyacaksın, alacağın miktar belli. Öbür tarafta usta onu 3 günde kazanıyor. Evet. Ama Bismi Rabbike bu şey ile olacak. O insanı pıhtılaşmış bir kandan yarattı. Bakın buraya girmeyeceğim. Buraya girersek vakit uzar. <clears throat> Burada tıbbı nebeviye vardır. <clears throat> Daha elin gavurunun 100-150 sene önce ispatladığını bakın Kur'an-ı Kerim 1500 sene önce söylemiş bize zaten. Zaten şu andaki ilmin bütün hepsinin temeli biz Müslümanlardan gelmiştir. Ama gavurlar sahip çıkmıştır. Biz sahip çıkamamışız. Yani ürettiğimiz şeyin başında beklememişiz. O ayrı mesele. Oraya girmiyorum. Oku, ikra. İnsana bilmediklerini öğreten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin. Evet, nun vel kalemi ve ma yasturun. Bak kaleme Cenab-ı Allah yemin ediyor. Kalem suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Niçin? Okumanın şeyini bize anlatıyor, önemini. Evet, okumak. Rabbin en büyük kerem sahibidir diye ilk nazil olan ayet değerli kardeşlerim okudur. Evet, mevzumuz uzun, ayet ve hadisler çok. O yüzden ayet ve hadislerden gideceğim. İbn Kesir tefsirinde bu ayetle ilgili şöyle buyuruyor bakın. İkra bismi rabbikellezi halakta. Kur'an-ı Kerim'den ilk nazil olan bu mübarek ayetlerdir. Bunlar Allah'ın biz kullarına ilk rahmeti ve ihsan ettiği ilk nimetidir. Cenab-ı Allah diyor ki ey Müslümanlar bakın size İslam dinini tebliğ ediyorum. Peygamberiniz de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü dedik. Ve Cenab-ı Allah ne diyor ilk başta? İkra. Oku diyor. Oku. Evet. İşte Cenab-ı Allah bize hediyesi bu. İlim. Okumak. Tabi nasıl olacak değerli kardeşlerim? Bismi Rabbike. Allah'ın ismiyle başlayacak. Besmele ile başlayacak. Okuduğu ilmi Allah rızası için okuyacak. Ne buyuruyor? Besmelesiz başlayan her işin sonu kesiktir, nasipsiz olur. Besmele ile başlayacaksın. Yani o ne iş yapıyorsan yap, Allah'ın rızası için yapacaksın. Bakın en basit işler, yemek yiyoruz değil mi? Besmele ile başlayacaksın. Niçin? O yemek bereketli olsun. O besmele ile başladığın zaman şunu diyorsun. Ya Rabbi benim sana ibadet etmem lazım. İbadet için güç kuvvet lazım. İşte bu güç ve kuvveti ne yapıyorum? Senden istiyorum diyorsun. Bakın orada bile ibadet kastı var. Evet. Okumaya besmele ile başlanması, okunacak, elde edilecek olan ilmin Allah'ın rızasını kazandıracak içeriğe sahip olması gerektiğini anlatıyorsun. Ya Rabbi ben bu ilkokula başlıyorum, bu ortaokula başlıyorum. Yahut da çocuğumu gönderiyorum, liseye, üniversiteye gönderiyorum ama senin rızan için gönderiyorum ya Rabbi. Senin dinine daha çok hizmet etsin diye gönderiyorum niyetiyle gidecek. Evet, çocuklarımızı bu niyetle göndereceğiz. Okusun, memur olsun da ne olursa olsun.
Adam çocuklarını babasının yani dedesinin mezarına götürüyor. Tabii kendisi Fatiha okuyor. Çocuklar diyor ki hadi siz de okuyun. Biri doktor, biri mühendis, biri bilmem ne. Doktor olan diyor ki baba diyor sen bize hiç dua öğretmedin ki, hiçbir şey öğretmedin ki. Ben gelir sana tıbbın şeylerini okurum. Mühendis sana işte metreleri şunlar bunlar okurum diyor. Evet. Maalesef şimdiki sıkıntımız bu. Tamam okusun ama dinden imandan haberi yok çocuğun. Bütün şeyini oraya vermiş. Ben doktor olup da daha Fatiha okumayan adam biliyorum. Doktorlara çok saygım var. Çünkü hakikaten çok zor okuyorlar. 6-7 sene okuyorlar, uzmanlıkları var. Ondan sonra bir yanlış yapsalar insan hayatı gidecek. Öyle mi? Şimdi motor ustası arabanı yanlış yapsa bir daha yaptırırsın. Olur. Ama doktor hata yaparsa insan hayatı biter. O yüzden onlara çok saygım var. Aşağı bayanların yeri. O toplu anahtarlar orada bir açıver onu ya. Sen aç da o şeyin fişini de tak. Hoparlörün fişi var. Bir bak ses geliyor mu gelmiyor mu? Ben ayarladım da. Ses gelmiyorsa o fişleri bir tak. Orada bir benim sesim gitsin, tamam mı? Şu toplu anahtarları ver oradan. Hurşit abi onu bir açıver ya. Tamam Hurşit abi açıversin. Aşağı hoparlörü de ayarla abi de. Bayanlar geçsin oraya. Evet, bayanlar Cuma'ya gelebilir bakın. Camimiz yer müsait. Aşağısı müsait. Sistemimiz hazır. Yani bizim kültürde ayıp karşılanıyor ama öyle bir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da gitmiştir. Ölçü nedir? Fitneye, fesada sebep olmayacak şekilde gidecek. Ha, şu anda biz birbirimizi görmüyoruz. Dolayısıyla orada namaz kılınabilir değerli kardeşlerim. Bunu da yeri geldiği için söylemiş olalım. Evet. Yine kaleme yemin ediyor Cenab-ı Allah. Rabbin insanla kalemle yazmayı öğretmiştir diye direkt ayeti kerimede Kalem suresi olarak geçmiş. Bakın 114 surenin bir tanesi de Kalem suresidir. Burada Cenab-ı Allah'ın ilme, alime verdiği önemi anlıyoruz. Evet. Devam edelim. Mevzumuz uzun. Şöyle hızlıca bitirelim. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en büyük muallimdir, en büyük öğretmendir değerli kardeşlerim. Hani ilimden bahsediyoruz ya, öğretmenlikten bahsediyoruz ya. En büyük muallim, öğretmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ne buyuruyor? Bakara suresi 151. ayette. Direkt manasına geçelim. Kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran, size kitabı ve hikmeti talim edip öğreten, bilmediklerinizi öğreten bir Resul gönderdik. Biz size bir öğretmen gönderdik diyor Cenab-ı Allah. Niçin? İşte ayetlerimizi okusun, sizi kötülüklerden arındırsın, size kitabı ve hikmeti ve bilmediklerinizi öğretsin diye.
Hani şu anda İslam okula gitmeye karşıymış gibi bir imaj üretilmeye çalışılıyor. İslam'ın zaten ilk amacı okumaktır, ilimdir. Ama hangi ilim? Bismi Rabbike, Allah'ın adıyla olan ilim. Tekrar bunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz değerli kardeşlerim. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ilim kelimesi 105 defa zikrediliyor. Veyahut da ilmi kasteden kelimelerle beraber 859 defa ilimden bahsediyor Cenab-ı Allah. Evet, okumanın önemi. Çocuklarımızı okutacağız, ilim sahibi yapacağız ama Bismi Rabbike kısmını unutmadan değerli kardeşlerim. Yine Cenab-ı Allah İslam ilme değer verir diyoruz. İlmin elde edilmesi ve başkalarına aktarılması hususunda bir sürü rivayet var değerli kardeşlerim. İlmin zekatı %100'dür diyordur. Yani hem öğreneceğiz hem de öğreteceğiz değerli kardeşlerim. Malın zekatı %2,5'tur, 40'ta 1'dir. Ama ilmin zekatı %100'dür. Senin bildiğin bir şey var. Yanındaki kardeşin bunu bilmiyor. Sen bunu gördün ve bunu anlatmadın ona. Bu kardeşin de bu yüzden günaha girdiyse sen sorumlusun. Niye hocam? Çünkü ilmin zekatı %100'dür. Öğrenseydi ya hocam, bana ne? Bunu demeyeceğiz. O yüzden yanımızdakini uyaracağız değerli kardeşlerim. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ ayet kelimesini hemen hatırlayalım. O gün kişi annesinden, babasından, eşinden, dostundan, çocuğundan dost kaçacak. Niye? Gel bakalım diyecek. Ben şu yanlış yaparken beni neden uyarmadın? Ben namaza başlamadım, namaz kılmıyorum. Niye beni camiye davet etmedin? Hoca davet ettim gelmiyor. O zaman amenna, görevini yapmışsın. Ben içki içerken niye beni bundan alıkoymadın? Öyle mi? Ben anne baba isyan ederken niye beni uyarmadın? Çoğaltabiliriz bunu. Ben ticarette üç kağıtçılık yaparken niye bana mani olmadın? Öyle mi? Bakın ilmin zekatı %100. Bunu ne yapacağız değerli kardeşlerim? Öğreteceğiz. Bakın İslam'ın ilk savaşı Bedir Savaşı'dır. Yakalanan esirler, zengin olanlar demişler ki fidye verin sizi serbest bırakalım. Yani şu kadar miktar para verin sizi bırakalım denmiş. Zengin olmayıp parası pulu olmayanlardan okuma yazma bilenler varsa her bir kişi 10 tane Müslümana okuma yazma öğretsin, serbest bırakalım demiş. Bak senin malına, canına, namusuna, ırzına kastetmek için gelmiş, esir düşmüş. Sen diyorsun ki bana okuma yazma öğret, seni serbest bırakayım. Bakın İslam'ın ilme verdiği önem. Okuma yazmak. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmidir. Okuma yazma bilmiyordur. Hocam niye öğrenmemiş? Bunun hikmeti çok değerli kardeşlerim. Çünkü okuma yazma bilseydi, yani bir tanesi söyledim sadece. Okuma yazma bilseydi müşrikler derlerdi ki peygamber kendisi yazdı. Bakın bunda bir hikmet var.
Okuma yazma bilseydi. Peygamber okuma yazma bilmediği için bunu diyemediler. Burada bir Kur'an-ı Kerim muhafaza altına almak var. Onu da hemen söylemiş olalım. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hikmet ve ilim müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alsın. İlim Çin'de de olsa bunu alın gelin buyuruyor. Bakın bir örnek vereceğim. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında daha kandil bilmiyorlar. Kandili, o aydınlatmayı bilmiyorlar. Böyle hurma yapraklarını falan yakıyorlar. Aydınlık olsun diye. Tabi is, duman, pas oluyor. Bir tane sahabe-i kiram Hristiyan memleketten o şeyi getiriyor. Kandili getiriyor. Yağla yanan kandili getiriyor. Tabi mescide koyuyor. Herkes karşı çıkıyor. Ne diyorlar? Gavur icadı bu. Çıkar dışarı. Hala diyorlar mı? Arabalara, traktörlere değil mi? Telefonlara. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ses gelmiyor mu? Ya bunlar orada fişle oynadı. Oradaki fişlerle. O yüzden gelmiyor. O baştan birincisini bir iyicene tak. Yukarıda var ya. Evet. Her şeyi devletten beklemeyin ya. Biraz da siz yapın. Orada oynadım bak, o gitti. Evet. O kandili getiriyor, yakıyor ve tabi herkes isyan ediyor. Bu gavur adeti, Hristiyan adeti, ne işi var burada? Tabi Peygamber Efendimiz'e olay intikal ediyor, geliyor bakıyor. Tabi herkes merak ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyecek? Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu tebrik ediyor. Ne güzel bir iş yaptın diyor. İlim, yani bu şeyler müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır diyor. Faraza cebinden bir para düştü, onu buldun, ne kadar seviniyorsun değil mi? İşte ilim de böyledir. Hani o gavur malıdır diyenler kendin üretin o zaman, öyle mi? Kendin üret, kullan. Ha, bunu da kullanabilirsin. Onun da fetvasını vermiş olalım değerli kardeşlerim. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıffari radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen veya öğretmen. Bakın şurada esnaf kardeşlerimiz var. Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. Yaşı 35, 40, 50, 60. Sağ olsun hocalarımız dolaşıyor dükkanları. Bu şekilde kendisine hoca gelen varsa bakın sevabını söylüyorum. Ya Ebu Zer, sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için 100 rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır, daha sevaptır. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet öğreneceksin. Gerçi şimdi hocaya gerek yok. Aç telefonu, değil mi? YouTube'u aç. Kur'an-ı Kerim öğrenmede, öğretmede hepsi çıkıyor. Artık hocaya gerek yok. Telefon bizim öğretmenimiz. Yeter ki onu iyi kullanalım. Aç, orada görüntülü adam sana öğretiyor. Elif, B, T, F, C, H, H diye. Yeter ki sen iste. Hoca kafam almıyor diyenlere de ben inanmıyorum. O kafam almıyor diyenler, hadi bir türkü oku desen 50 tane türkü okur sana. Hiç bakmadan kağıdı. Demek ki kafa alıyor. Evet. Devam ediyoruz.
Yine sabahleyin evinden çıkıp kendisiyle amel edilsin veya edilmesin, ilimden bir bölüm öğrenmen senin için 1000 rekat nafile namazdan daha hayırlıdır. Evet. O yüzden değerli kardeşlerim, çocuklarımız okula başlayacak. Okula başlarken bunu İslam'a uygun bir şekilde öğreteceğiz. Çocuk okuyacak elbette ki ama dinden, imandan da habersiz okutmayacaksın onu. Çünkü bu şekil olursa dinden, imandan, İslam'dan uzak bir şekilde bu ilmi öğretirsen, az önce söylediğim gibi ne yapar? Organ çalan bir doktor olur, demir çalan bir mühendis olur, öyle mi? Neyse, ben şimdi bakayım olmasın. Orada bir şeyle oynadınız siz ya, o yüzden olmadı yani. Sesleri falan kontrol edin de. Yukarı çıkabilir ya, onlar aşağıdakiler yukarı çıksın Hurşit abi. Yukarı müsait. Yok, o değil, o değil, o değil. Evet. Evet, devam edelim. Vaktimiz doldu. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunları hakkıyla düşünür. Bilenle bilmeyen bir olmaz. Bilenler Allah katında daha değerlidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ayet-i kerime burada var, vaktimiz yetmiyor. Abi yukarı çıksınlar, yukarı müsait ya. Yukarı çıksınlar, tamam. Bugün böyle yapsınlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Bedir'de ve Uhud'da bulunup da alim seviyesinde olan sahabeler mescide geliyorlar. Tabi o esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaaz veriyor, ders anlatıyor. Bir halka var, halkada yer yok. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oradan diyor ki, kaç kişi geldi mesela? 5 kişi. Sen, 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 sen kalkın diyor. Sizler oturun diyor. Evet. Tabi ayet-i kerime iniyor. Şimdi ayet-i kerime okumayacağım, vaktim daraldı. Burada işte alime değer verdiğini gösteriyor sevgili Peygamber. Ve kalkmakta biraz hani peygamber bize değer vermedi, bizi kaldırıyor diyenler de ayet-i kerime iniyor. Diyor ki Allah katında ilim sahipleri ne yapıyor değerli kardeşlerim? Daha çok değer görüyor. Evet, devam edelim. Mümin ölümden sonra hayattayken öğrettiği ve yayınladığı ilimden, bakın amel defteri üç şekilde açık kalır. Şimdi biz öldük, bizi kabre koydular. Sağımızda ve solumuzda sevaplarımızı yazan kiramen katibin melekleri defteri kapatıyor, rafa kaldırıyor. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar o defter orada kalacak. Kıyamette de açılacak. Sevap mı çok, günah mı çok orada buna bakılacak. İşte o defteri rafa kalkmayan üç sınıf insan var. Hala ölümünden sonra sevap yazılmaya devam eden üç sınıf insan var bakın. Kim bunlar? Birincisi, ölümünden sonra hayattayken öğrettiği ve yayınladığı ilim.
Bakın ben şurada bir şey anlatıyorum size, değil mi? Siz de bu anlattığımı duydunuz, benden öğrendiniz ve uyguladınız hayatınızda. Ben de vefat ettim, gittim. Herkes gibi biz de öleceğiz. Öyle mi? İşte senin o benden öğrenip de uyguladığın, sevap kazandığın veyahut da günahtan korunduğun o bilgi sayesinde benim amel defterim yazılmaya devam edecek. Sizin öğrettiğiniz bir şekilde de siz de hocadan duydunuz. Tamam alim değilsin. Değil mi? Hocadan duydun. Yahut da bir yerde okudun. Bunu da sen öğrettiğin zaman aynı sevabı sen de alacaksın. Ve o rafa kalkan kitap hiçbir zaman masadan inmeyecek. Kıyamete kadar devam edecek. İstemez misiniz bunu? İsteriz. Yani akşam evde dükkanı kapatıyorsun, eve geliyorsun ama senin kasana para atılmaya devam ediyor. Sabah bir gidiyorsun kasa dolmuş parayla tabiri caizse. Ne güzel bir şey değil mi? İşte bunun aynısı. Bak hemen gözlerimiz açıldı değil mi? Gülmeye başladı para deyince. Peşin para duyunca. İşte sevap da böyledir değerli kardeşler. Evet. Geride bıraktığı hayırlı evlat. Öyle mi? Hayırlı evlat. Senin çocuğun namazı öğrettiysen, çocuğun namaz kılıyorsa, senin sayende bunu yapıyorsa, çocuk günde 40 defa Rabbena firli ve li valideyye ve lil mümini diye sana 40 defa dua edecek günde. Hadi Cenab-ı Allah birinci kabul etmedi, ikinci, üçüncü, 40.'sında diyecek ki tamam kulum seni anne babanı affettim diyecek. Evlatlarımıza namaz kıldıralım. Önce kendimiz kılacağız tabii ki ona örnek olalım. Ve sadakayı cariye bırakanlar, işte cami, yol, köprü, çeşme, bu şekil hayırlı eserler bırakanların da amel defteri kapanmayacak değerli kardeşlerim. Mevzumuz ilmin değeri değerli kardeşlerim. Okullarımız açılıyor. Çocuklarımız okullara gidecekler. Çocuklarımız elbette ki okuyacak, cahil kalmayacak. Bunu Bismi Rabbike, Allah'ın adıyla yapacaklar. Yine ikinci bir husus, çocukları illa oku diye zorlamayacağız. Yani bizim tamirciye de ihtiyacımız var, inşaatçıya da ihtiyacımız var, kaportacıya da, motorcuya da, egzozcuya da, herkese ihtiyacımız var bizim. Rızk veren Allah'tır. O yüzden bu çocukları bu şekilde, yani intihar eden çocuklar var maalesef. Sırf anne babanın bu baskısından dolayı. Hayırlı bir işi olsun, helal bir kazancı olsun, bizim kazanacağımız bu değerli kardeşlerim. Yine gençlerimize sesleniyoruz. Okuduğunuz ilmi Allah rızası için öğreneceksiniz. Yarın ben bununla İslam'a, Müslümanlara hizmet edeceğim diye öğreneceksiniz. O zaman Bismi Rabbike kısmına dahil olmuş olursunuz. Cenab-ı Allah yeni eğitim öğretim sezonumuzu hayırlı eylesin inşallah. Öğretmen arkadaşlarımız buradalar. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. Onlar da bunu öğretirken sırf Allah rızası için öğretsinler. Yarın bunlar İslam'a hizmet edecek diye öğretsinler değerli kardeşlerim. İşte okuyan ve okutan, bunları seven, bunlara yardımcı olan kısmından birine girmiş oluruz. Beşincisi olma, helak olma kısmından da uzaklaşmış oluruz. Evet, günümüz cuma mübarek olsun. El Fatiha.